Efendim?
Merhaba Şevket. Gazeteyi okudum şimdi de.
Öyle mi? Dün internet yıkılıyordu. Gazetede nasıl çıkmış resimler?
Üzme kendini. Büyük haksızlık, insafsızlık. Sen bu değilsin. İtiraz et, tekzip yayınlat ama üzme kendini.
O haber çoktan eskidi Sedef. Şimdi üzülecek daha önemli şeylerimiz var.
Bir şey mi oldu?
Sedef! Sedef! Cem kalp krizi geçirmiş.
Ne?
Çabuk! Hastanedeymiş, çabuk çabuk!
İki geri abi, iki geri.
Ha? Niye? Ne attım ben?
Şişi diyor.
Ha, pardon.
Öyle kötü görünüyordu ki. Meczup gibi bir şey olmuş.
Ah yazık ya.
Mithat da sahilden toplamış onu geçen akşam.
Ah.
Bir arkadaşıyla yemeğe çıkmışlardı. Gece eve dönerken bir bakmış, Şevket sarhoş, perişan yerde sızmış kalmış.
Ah.
Ya, gözünü açacak hali yokmuş. Görmemiş tabii Mithat'ı. Mithat da adamlara para vermiş, bindirmiş bir taksiye evine yollatmış.
İyi yardım etmiş. Başka biri olsa yürüyüp giderdi.
Ertesi gün Şevket nasıl öğrendiyse öğrenmiş, geri yolladı taksi parasını. Şevket işte. Her zamanki gururu.
Haklı çocuk. O halini görmesini isteyeceği son kişi Mithat'tır herhalde. Aman boş ver. Öyle böyle tarih oldu bile. Herkes hayatına bir şekilde devam edecek.
Öyle.
Abi yine yanlış oynadın.
Yanlış mı oynadım? Kaç attım ki ben?
Oo. Abi senin aklın başka yerde.
Kusura bakma gerçekten.
Buyurun.
Teşekkürler.
Ne aralık yaptınız bunları. Teşekkür ederim annem.
Afiyet olsun. Aa, kızlar yukarıda galiba.
Evet.
Hadi devam.
Yok yok. Oynamayalım abi. Senin canın istemiyor, beni oyalıyorsun.
Bak şimdi.
Zaten ben de sıkıldım. Börek şahane bu arada.
Nurdan annem çok amarattır.
Sedef'le de ayrılmışlar biliyor musun?
Ee?
Hiç. Ayrılmışlar işte.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.